Minderleri koyduğumuz gibi. Merhabalar.
Merhabalar. Bugün Gaziantep e, Karavan Parkı'na gideceğiz. Gece orada konaklayacağız. E, sabahleyin erkenden de kahvaltı yapacağız. E, bugün biraz e, güzel bir vakit geçireceğiz inşallah.
Mangal yapacağız.
Mangal yapacağız. Buradaki e, eğer zaman kalırsa Mersin sahiline gideceğiz. Hadi. Merhaba. Ee, Gaziantep Karavan Park'a geldik. Ee, şu anda yerleştik. Girişimizi yaptırdık. Ee, düzenimizi kurduk. Ee, çok güzel bir park. Güzel bir yer yapmışlar.
Karavanımıza geçelim.
Aramıza geçelim. Bakalım, tanıtalım karavanımızı.
Karavanımızın içini tanıtayım size. Oğlumun karavanı. Bu da ne bilmiyorum. <laughs> Burada bulaşık makinesi, altta çamaşır makinesi.
Karavanımızı da tanıtalım. <laughs>
Kaçıncı deneme bu? <laughs> Neyse bu sefer başaracağım.
Tanıtalım.
Hadi hadi. <laughs> Bu sefer başaracağım.
Ka- <laughs> Karavanımızı da tanıtalım. Şöyle iki göz ocağımız var. Camları şey, sineklikleri var böyle.
Sineklik.
Fırın var. Suyumuz, lavabomuz var.
Aynen.
Altta saklamalı alan alanları. Burada buzdolabı var. Açamadığım bir kapak var. Banyosu, tuvaleti. Burada bulaşık makinesi var. Altta çamaşır makinesi var. Altta ısıtıcı var. Burada çift kişi iki tane ayrı yatak var. Burayı da açtığımız zaman çift kişilik minderleri koyduğumuz zaman çift kişilik yatak oluyor. Televizyonumuz var. Karavanımız bu kadar.
Burada gölgelik bir alanımız var. E, masamız, sandalyelerimiz, e, oturma, dinlenme, yeme içme alanı olarak kullanıyoruz.
Tente.
Tentemizi de açtık. Şu anda güneşten korunuyoruz. Karavanımız da, karavanımızı kurduk. Pencerelerini açtık. Sineklikleri var. Şu anda hava alıyor. Burada e, karavanımızın tüpü mevcut. Yan tarafında da büyük bir e, su kabı var. Dolu şu anda yetmiş litrelik falan olsa gerek. Mehlika Hanım çok yoruldu. <laughs>
Çok yoruldum.
Zormuş bu işler. Yukarıda üç tane güneş enerjimiz var. Ee, uydu antenimiz var. Televizyona görüntü sağlayan. Burada tuvaletin şeyi var. Ondan sonra
Yani yoruldum tabii ya.
Yoruldun mu? Vallahi çok acıktık. Akşam yemeğimizi hazırlayalım.
Izgara mı yapacağız?
Sabah kahvaltısına burada mangal yapılmasına izin vermiyorlar.
Mangal yasak herhalde burada.
Haklı olarak tabii ki. Biz de böyle akşam yemeğinde ızgara tarzı bir şeyler yapıp yiyeceğiz.
Bir de neydi o kıyma? Kıyma kebabı.
Kıyma, kıyma kebabı var.
Kıyma kebabı.
Antep'in kıyma kebabı var. Yanında içecekler var.
Köfte.
Köfte mi?
Köfte, evet köfte.
Köfte şeklinde.
Evet. Vallahi karpuzumuz, üzümümüz hepsi var.
Fir, firik, firik pilav aldık.
Soğuk soğuk değil.
Firik pilav var.
Soframızı hazırladık. Ee, biberimiz, domatesimiz, e, firik pilavımız, firik pilavı,
Akşam yemeği için. Antep'in firik pilavı.
mantarlarımız,
Bu firik pilavını çok sevdim ya. Çok harika bir tadı var.
biberlerimizi de közledik. Soğanımız, domatesimiz.
Evet.
Şimdi e, kuzu kıymasından köfte yaptık.
Antep kuzu kıymasından
Köftelerimizi de şöyle ızgaramıza dizelim. Köftelerimiz pişerken
köftelerimiz pişelim.
biz de oturalım, hem pişirelim hem yiyelim.
Biz de oturalım dinlenelim.
Değil mi Özcan Bey?
Vallahi ben bu firik pilavını çok seviyorum. Çok güzel. Sıcakken, sıcakken daha lezzetliydi. Harika. Sadece sadece bununla bile karın doyar diye düşünüyorum ben. Tadına bakalım.
Vallahi kokular mis gibi.
Bunu nasıl yapıyorlar bilmiyorum da bir ilk tadı var değil mi?
Boşalsın. Çok güzel.
Güneş, güneş de yeni batıyor. Ne kadar güzel olmuş.
Özcan Bey. Hadi ne zaman pişecek ya? Açlıktan öldük ya.
Güzel, lezzetli.
Çok güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Bunları da çevirelim. Bak Özcan Bey. Bak şimdi. Şöyle. Biraz da soğan. Biraz da Antep biberi üstüne.
Hı hı.
Şöyle. Koymadığım bir şey yok herhalde. Sonra böyle. Çok güzel.
Evet. Sıcak sıcak.
Giderken bundan alalım. Büyük alalım.
Formülü ne ki acaba?
Öğreniriz onu. Vallahi her şey çok güzel. Elinize sağlık. Çok güzel. Yeter. Şurası galiba değil mi? Göremiyorum ama. Tamam. Bulaşıklarımız da yıkanıyor. Şu anda başladı. kırk derecede yıkayacak.
Müzik de güzelmiş ha.
Hocam bunun altına ne koyacağız? Bir tane bardak çıkar da onun içine koyalım.
Niye koyacağım? Beşi mi?
Hmm.
Bir daha yap bakayım. Oo. Gördün mü müziği?
Evet.
Harikaymış gerçekten ha.
Özcan Bey bize var ya musluk suyuyla çay yaptırdın ya. Ben biraz sonra bir daha demleyeyim bari.
Vallahi siz dediniz bu ustam doldurdu.
Güzelmiş.
Ben bu müziği daha önce niye duymadım ya? Çok dinlerdim ha. Vallahi harikaymış.
Bugün yorulduk. Yemeğimizi yedik.
Yemeğimizi yedik. Bulaşıkları da kaldırdık.
Bulaşıkları da kaldı.
Çaylarımızı da içelim.
Çayları da içelim, dinlenelim.
Dinlenelim. Yarın,
Bundan sonra yarın sabah güzel bir kahvaltı yapalım.
yarın sabah kahvaltıda kahvaltıda görüşürüz. Günaydın. Kalktık. Çok serin güzel bir hava var dışarıda.
Bayağı bir rüzgar var.
Rüzgarlı bir hava var.
Evet. Gece sık sık uyandık.
Sesleri uyandık. Ama yine de güzel bir
Tenteyi götürecek diye korktuk.
gece güzeldi değil mi? Günaydın. Ortak alandan kahvaltılıklarımızı aldık. Kahvaltımızı hazırlayacağız. Çayımızı koyduk. Kahvaltılıklarımızı da hazırlayalım. Güzel bir kahvaltı yapalım. Kahvaltı hazırlığı. Yumurtamızı koyduk haşlanmaya. Çayımızı demledik. Şimdi de göz, e, gözlemelerimizi yapacağız. Pişirmeye hazır bir tane.
Kahvaltı hazır mı?
Olmak üzere Özcan Bey. Olmak üzere.
Yani uyandırın, kahvaltı hazır hazır.
Sucuklu yumurta yapalım diyor.
Sucuklar ve ben. Ve yumurtalar. Hmm. Mis gibi de koktu vallahi.
Güzel koktu gerçekten.
Şöyle kızarsın. Arazide olunca tabii ki sinekler de var.
Değil mi?
Evet, bizle beraber hareket ediyorlar. Yumurtaları da kıralım. Tuz lazım bize. Aa, bakır tutmadı. Çok iyi.
Normalde?
Tutmadı.
Tutar mı normalde?
Hadi çaylarımızı da doldur Özcan. Kahvaltımızı yapalım.
Doğada en güzel kahvaltı. Yumurta, gözleme, zeytin, sucuklu yumurta, Antep peyniri, beyaz peynir, reçel, bal, karpuz, domates, yeşillikler. Harika bir kahvaltı. Sıcacık gözlemeler.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Yumurta ve gözleme. İkisi de güzel gider. Tuz atar mısın? Hmm, çok güzel. Açık havada kahvaltı da daha da güzel oluyor.
Bugün de güzel esiyor. Sucuklu yumurta da güzel olmuş Meliha Hanım. Gayet başarılı. Bunun içinde de peyniri,
Kaşar peyniri var.
peynir de yakışmış.
Kaşar peyniri. Şunun tadına bak. Antep peyniri.
Öyle mi?
Hmm.
Güzel.
Bence her şey çok güzeldi.
Sen de bunun tadına bak. Antep domatesi. Şeyden yedin mi? Mehlika Sultan. Zeytinden yedin mi?
Yiyelim.
Yeşillik yiyelim.
Bu Antep zeytini değil mi? Kırma zeytin.
Yeşillikten alayım.
Hmm.
Yeşillik muhakkak aralarına girmesi lazım. Melika Hanım.
Çok güzel.
Sen çok yersin. Dürüm yapacağım.
Evet, güzel olur. Maydanoz.
Yumurta.
Benim çayım bitti. Kahvaltıdan sonra
Biz kahvaltımızı yapalım.
e, kahvaltımıza devam edelim.
Sonrasında da toparlanıp.
Sonra toparlanıp gidelim. Hoşça kalın. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Karavan Parkı'nda çok güzel bir gün geçirdik. Ee, çok güzel e, anılarımız oldu. Diğer şehirlerden gelen karavancılara da tavsiyemizdir. Gerçekten çok güzel bir yer yapmışlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Diğer videolarda görüşmek üzere.